Furkan Mert Yıldız kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Furkan. Bu arada burada hava yağmurlu, ondan böyle elektrikler gidip geliyor. Ee, bugün sizlerle Samsung Galaxy S altı Edge Plus kutu açılımını yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Bu arada ben de buradayım. Şu kamerayı düzeltelim. Umarım sesim güzel geliyordur. Evet arkadaşlar, Samsung Galaxy S altı Edge otuz iki gigabaytlık aldım. Ön kamerası on altı inç. Pardon, arka kamerası on altı inç, ön kamerası alt, e, ön kamerasını tam bilmiyorum. otuz iki gigabayt zaten şurada yazıyor. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlayalım. Ee, bu ilk başta kutu açılımı değil, ben bunu daha önce açtım. Bazı denemelerde bulundum. Şimdi tanıtımını yapacağız. İlk başta kutuyu açtığımda arkadaşlar karşıma şöyle bir telefon çıktı. Şu renkte, lacivert bir renkte. Bu renkte bir telefon çıktı. Lacivert. Böyle garanti belgesi çıktı. Ve hızlı bas başlangıç kılavuzu çıktı. Ve artık biliyorsunuz yeni telefonlarda böyle sim kart açma şeyleri var arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bunun altında da bazı şeyler var. Şimdi onları göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu kutunun altında da şöyle bir hızlı şarj şey, bunun ucu çok değişik. Allahu Ekber. Çok bir şimşekler çekiyor. Ee, şöyle bir hızlı şarj kablosu ve kulaklık çıkıyor arkadaşlar. Onun altında da herhangi bir şey yok. Boş bir kutu. Evet arkadaşlar, şimdi ilk bunun birkaç şeyine bakacağız, özelliğine bakacağız. Şöyle açayım. Şöyle bakalım. İlk başta herhangi bir fotoğraf çekeceğim. Örneğin ilk başta kendi fotoğrafımı çekeyim. Bekleyin hemen bir dakika. Evet arkadaşlar, ön kamerası böyle olağanüstü. Şimdi arka kamerasına bakacağız. Orayı da hemen çekip geliyorum. Arka kamerası da böyle arkadaşlar, gerçekten olağanüstü bir kameraya sahip. Şu an siz tam göremiyorsunuz ama gerçekten çok güzel. Yanları arkadaşlar, zaten en çok benim hoşuma yanları gidiyor. Böyle eğik olması. Evet arkadaşlar, şunun bir özelliği var. Diyelim fotoğraf çekinirken selfie'de elinizi şurada gördüğünüz şeyi şöyle tutuyorsunuz. Görebilecek bir şekilde fotoğraf çekiyor. Ardından arkadaşlar artık değişti, iki tuş alıyor. Bu ses açma, bu da ses kapatma.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. otuz iki gigabayt gerçekten olağanüstü bir şeye sahip. Buna en az yani bir gigabaytlık oyunlardan bayağı, mesela size kendi fotoğraflarımdan özel olarak göstereceğim. Bu var. İsterseniz şu videoyu izleyelim. Pardon. Ben bunu durdurayım. Bu özel bir video. Hemen onu bulup gel. Şimdi yanlara bakalım. Ben bunu çekmişim.
Mı? Ya da top, top havuzu. Gel kayalım. Kayalım.
Gerçekten kamerası çok sevdim. Ondan sonra burası da normal. Bunda işte böyle fotoğraflar var. Benim en sevdiğim fotoğraflarımdan bir tanesi. Burada babamla çekindim. Burada bir amca ve bu da özel fotoğraf. Evet arkadaşlar, beni e, böyle gerçekten kamera tanıtımını falan yaptık. Kendi özelliklerinden bahsettik. Gerçekten arkadaşlar çok beğendim ben telefonu. Özellikle yani görüntüsü mükemmel. Bu arada şunu da tanıtımını yapalım. Hemen, hemen gel. Gerçekten çok güzel bir şey bu. Bakın arkadaşlar. Dikkatle izleyin. Böyle de bir uygulaması var. Gerçek, gerçek böyle de bir uygulaması var. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi diğerine bakalım. Böyle sallayınca. Şimdi bir diğerine bakalım. Ama şu taraflarını da yapsalar gerçekten çok gerçekçi olur. Şimdi de fay. Gördüğünüz üfleyince yanıyor. Ondan sonra diğerine bakalım. Hemen şimdi çıkacak. Elektrik. Evet, böyle bir şey arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağı inip videomu da beğenebilirsiniz. İstediğiniz şeyleri yoruma ekleyin. Ben hepsine yetişeceğim. Kanalıma abone tekrardan olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.